Herkese merhaba. Bugün Migros'tayım. Çok çeşit bulunan bir Migros'ta, yani üç M Migros'tayım. Eğer siz de fazlaca çeşit görmek istiyorsanız, e, M sayısı fazla olan Migros'larda, e, çiçek, e, çeşidini çok bolca bulabiliyorsunuz. Evet, orada para ağacı vardı kırk beş T L. E, yine kauçuk var arkadaşlar. Bakın şöyle bir tür var. Yine kaktüsler var. Değişik değişik kaktüs türleri var. Hangisi size yoksa kaktüs koleksiyonunuz varsa çok güzel kaktüsler gelmiş. Bunları kaçırmayın derim. Ee, yine kalanşolar, e, küçük boyları var ve büyük boyları var arkadaşlar. Ee, yani kurdele çiçeğinden, e, bu, e, Japon şemsiyesi dediğimiz türe kadar. Bakın şu, e, krasula para ağacı. Burada yine yuka çiçekleri var. Bakın palmiyeler var, aloeler var. Her, hepsi bakın fiyatları şöyle, e, değişiyor. Ve bir de önceden bulmakta çok zorlandığımız kil bilyeleri, çeşitli böyle toprağa kattığımız bir sürü ürünler. Onlar da yine, e, Migros'ta mevcut. Bakın tül çiçeği o kadar güzel görünüyor ki evde. Sanki böyle yapaymış gibi duran ama gerçek olan bir çiçek bu tül çiçeği. O bile Migros'ta var. Hatta ondan ben de almayı düşünüyorum. O çeşitten bende yok. E, Benjaminler var. Bakın bayağı büyümüş yine. E, yukaları, yukalar, e, elli beş T L. Bakın çok güzeller. Evet. Bir sürü çeşit var arkadaşlar. Bununla bitmiyor. Bakın şurada bir tane gördüm. Tesbih çiçeği. Şöyle büyük bir, e, saksının içerisinde. Yine burada çiçek açan, baharda çiçek açan çiçeklerimiz var yine. Çok güzel hepsi. Ee, yine kalanşolar çok var. Her renginden, e, bahar geldiği için artık balkonlarımızı süslemek gerekiyor. Her renginden alın. Karanfiller de öyle renk renk alabilirsiniz. Güller de var. Kokulu gül özellikle tavsiye ederim. Ee, böyle ortama girdiğinizde, hatta açık balkona bile girdiğinizde o gülün kokusu, kokulu gülün kokusu burnunuza gelebiliyor. Yine, e, difenbahyalar var, büyümüş olan salon çiçekleri de var. Yine değişik, e, sütun kaktüsler var. Ve gerçekten, e, fiyatları da öyle çok uçuk fiyatlar değil birçok şeye göre. E, bitkiler çok zor büyüyor. Bazen gerçekten, e, büyütemiyoruz. Ona rağmen gayet uygun fiyattalar. E, ben açıkçası, e, böyle, e, yapay, canlı olmayan objeler yerine hep çiçek kullanıyorum. E, Evimde süs olarak. Evet, şöyle geniş çerçeveden göstereyim. Sukulentler, kaktüsler, e, her türlü çiçek, bakın aşk merdivenine kadar hepsi var. Hatta zeytin ağacı bile var arkadaşlar. Bahçeye dikmek isterseniz o bile var. Bakın bunlar hepsi sukulent, tesbih çiçekleri. Gerçekten önceden bulmakta zorlanıyorduk. Şu an gerçekten e, bulmak daha kolay. E, daha e, çiçek severler çok arttı. O yüzden her yerde her türü bulabiliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.